Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay Official. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte normalde videolara artık herkese selam veya hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay Official diye başlıyorum. Hiç uzatmıyordum. Neden? Arkadaşlar bugün cidden neşeli bir gün. Abicim dışarıda kar yağmıyor ama arkadaşlar harbiden çok özel bir gün. Gün arkadaşlar, bugün yılbaşı arkadaşlar. Yılbaşı günü herkese kutlu, mutlu, sağlıklı, umutlu, güzel yıllara inşallah iki bin yirmi bir için arkadaşlar. Ee, ve arkadaşlar ee, şöyle söyleyeyim. Yılbaşına özel video yapmak isterim abicim. Ee, yılbaşına özel abicim elmaslara kıyıp buradan dükkandan arkadaşlar ee, Noel Baba Mike'ı alacağız arkadaşlar. Şöyle göstane skin harbiden. Noel Baba. Ee, neden abicim bunları alıyorum? Normalde alır mıyım? Hayır. Asla. Neden arkadaşlar? Çünkü burada da Bellboy Mike var. Ve ben hala Brawl Pass'i almadım abicim. Şu an biriktirme aşamasındayım. E, yetmişe biriktirince e, ya bir sonraki Brawl Pass şey yaptığında dedim. Dedim abi madem son şans, ben de elmasa kıyıp alayım dedim yani arkadaşlar. Sizlerden bu videoya en az yirmi like bekliyorum. Atarsınız abi yani artık. Büyüyoruz yavaş yavaş, bir yirmi like gelsin değil mi abi? Elf Penny'yi de hakikaten çok sevdim ama e, Elf Penny'lik şu an ya bilmiyorum, ben Penny oynamayı sevmeyen bir arkadaşım hani. Evet arkadaşlar, ben Penny oynamayı harbiden sevmiyorum hani. Ee, yani severim belki diye Penny'nin skinini de alacağım. Ama ikisini alınca yetmiş sekiz taş yapıyor arkadaşlar. Bu yüzden bayağı bir şey. iki yüz kırk dört taştan maalesef ayrılacağım. Sonra iki yüz beş taşımız kalıyor ve Bellboy Mike dermişim. Evet arkadaşlar, yılbaşına özel siz de bu videonuzu ve abonenizi attıysanız Abicim bu ilk önce bir deneyelim ya. Ama harbiden almak istemiyorum. Bir de benim tek sayılara şeyim var. Düşmanlığım var abi. Tek sayı kalınca ee, ben böyle deliriyorum yani. Ulti çok güzel ama hani madem son şansmış almak lazım bir tane yani. En azından hatıra olarak arkadaşlar. Çok üzülerek alıyorum harbiden. Çünkü dediğim gibi tek sayılara harbi şeyim var. yüz beş, ay iki yüz beş bu da şey bir rakam. Ve arkadaşlar Bel, e, Bellboy demişim. Noel Baba Mike'ı bir de e, Brawl Pass'i alırsam iki tane skin olmuş oluyor Mike'ın ve ben Mike'ı da bu kadar oynamıyorum. O yüzden biraz düşündüm. Baya madem son şansmış abicim. Şöyle son selfie'mizi çekilelim. iki yüz kırk dört taşımızla. Ve abi gelsin bakayım. Tamam abi ya, bu kadar. Ve hayır, elmaslar gidiyor abi. Şu, şu anda Noel Baba Michael. Abi elim gitmiyor. Abi elim gitmiyor. Noel Baba Mike alıyorum arkadaşlar. Abi şu an ben niye böyle bir şey yaptım var ya. Bir anda şeytan geldi bastı. Ay, gidiyor elmaslar. iki yüz beş elmasım kaldı arkadaşlar. Ve hadi Penny'yi de alalım, gaza geldim. Dermişim, Penny'yi almaya hiç gerek yok. Ve abicim Mike'ımıza, Bellboy Mike'ımızla bir oynayalım hemen. Bellboy Mike geldi abicim. Bir dakika abicim. Ee, şimdi ben bir de şeyi alırsam kaç şeyim kalıyor taşım? Gelme abi. Hesap makinemize iki yüz beş arkadaşlar. Ee, eksi otuz dokuz. Bakayım yüz altmış altı. Brawl Pass'i de alamıyorum yani eğer onu alırsam. Wow. Ama arkadaşlar Brawl Pass'i açmak için de ben bir on elmas alırım hani. Sıkıntı yok. Ondan sonra hani skin mikin alamam. O da var. Abi tamam, Elfeni'yi de almayayım ya. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Hadi hatıraydı bu Bellboy. Ay şey. Hala Bellboy diyorum ya. Mike yeni skinini aldık. Peki abicim. E, ben şimdi ne e, bu kadar ucuzlamışı bir daha nerede bulayım? Bu da son geliyor. Bir dahaki yılbaşında yapacaklar desem bu skin gelmeyecek. Hadi bunun başka bir skinle indirim yapsalar garantisi yok. Alıyorum abi ben. Alsam mı? Yok abi boş ver, biz Bellboy Mike'ımızla. Abi şu güzelliğe bak ya, hep hayranımdır. Maçımıza geçelim.
Evet abi, maçımıza giriyoruz Bellboy Mike'la. Şu an içim acıyor harbiden, o elmasları ben nasıl biriktirdim ya. Evet abicim, şuradan gelelim, şu kutuyu kıralım. Bu arada atışları güzel, şeker atıyor. Aha Colt. Aha ilk kill. İlk kill. Abo. Colt. Ölmem. Ölmeyeceğim. Bu skin için ben ne kadar uğraştım, haberim var mı lan? Ölmem. Aynen. Of, aldık arkadaşlar bu arada. Bu arada artık renkli gözüküyor şeyler. Bu arada şu an iyi bir maç yaptım. Daha hevesli oynatıyor aga skin. Yani skin, skininin olması daha hevesli oynatıyor. Bu arada küçük kardeşlerimiz varsa skin demek küfür değil e, yani haberiniz ola. Skin demek kostüm demek arkadaşlar. Bunu bilmeyeniz var mı? Yok, varsa da açıklamasını yapmış olayım. Buradan da aldık abi. Nita kaldı sanırım. Yok, kötü demeyeyim de kö- özelliği yok. Yani öyle bir skin aldık seni de. Abi bu arada yargı dağıtıyoruz. Bu arada bu skin'i her modda deneyeceğim. Yılbaşına özel Bellboy Mike'ımızı da aldık arkadaşlar. Ve şimdi modumuz elmas kapmaca. Ve arkadaşlar elmas kapmaca karşı güzel bir takım geldi. Ben şuraya geçeceğim. Ee, buradan. Obo. Edgar'ı bu haritada göstermişlerdi, hatırlatırım. Edgar da bu haritada gelemeyecek ama ya. O kötü oldu bak. Bu arada Mike'ı böyle düşünse atlama özelliği varmış. Vallahi bundan sonra Mike'ı gaza gelip maxlayabilirim gençler. Ama bu arada pro oynuyorum şu an. Mike'ı. Bu skinler abi çok iyi yani. Yani Supercell'in yılbaşı skinleri bence e, efsane. Abicim. Abi geldik buradan. Naniye naniye nani. Aga be. Ve abicim maçımızı kaybettik az önce, oraları kestim. Sizlere koymak istemedim arkadaşlar. Ve buradan düşük kupa geldi. Abicim bu arada Edgar gelecek falan filan diyorum. Abi yılbaşında değil misiniz? Hayır arkadaşlar, e, ben bunu yılbaşı özel çekiyorum arkadaşlar. E, şu anda yılbaşında değiliz. Yani zaten tarihlerden, elmastan anlamışsınızdır. Çünkü arkadaşlar ben bundan önce Edgar videosunu attım yani. E, Arkadaşlar o yüzden hani sen bize şey mi yapıyorsun? Açık açık söylüyorum arkadaşlar. Yılbaşı özel videosunu şimdi çekiyorum. Dayanamadım skin almak için. Aksaklık olur falan filan. Hani bu arada aga bu arada Elf Penny'yi almak istiyorum ya. Bilmiyorum ama çok da elmas gidiyor. yüz altmış altı. Böylece Brawl, Brawl Pass alamıyoruz ya. Aha alıyorduk ya. Abi yani bu. Neyse arkadaşlar yavaştan da bölümün sonuna gelelim. Lütfen abone olun abicim, artık yüze doğru gidelim. Ee, belki de gitmişizdir. Ee, çünkü ben bunu yılbaşında atacağım. Lütfen abicim abone olmayı unutmayın yani. beş yüz abone özel bir parça atacağım arkadaşlar. Ee, şarkı. Onun üzerinde yazın klibini çekeceğim bir parça atacağım. Sonra yazın klibini çekip atacağım. Ama bin abonede ve on bin abonede olacak onlar. O yüzden abone olun. Sizler için uğraşıyoruz burada. Bakın o kadar biriktirdim elmaslarım gitti arkadaşlar. O kadar biriktirdiğim elmaslarım gitti. Burada kırmızı bulunun ite güzel mi ya? Abi hayır ya, asla değil. Arkadaşlar Elf Penny'yi bir deneyelim. Öylece videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, belki video dışı da alabilirim bunu, kararımı değiştirip. Ee, aynı şey için bir sürü video çekmeye de gerek yok. Atışları değişik. Aslında güzel bir şey değil mi ya? Bu daha çok yılbaşını andırıyor. Taretini ben çok beğendim. Bu arada öyle bir yere attım ki. Ha. Taretini de ben çok beğendim abi. Güzel ya aga be. Keşke ben de elmas alabilir. Ee, şeyler yapabilseydim arkadaşlar. Ama gönül ister de tabii ki. Ama arkadaşlar Elf Penny'yi almayacağım, alamıyorum. Bu da son geliş oyuna. Başka pin skin almam. Penny de çok oynamayacağım zaten. Neyse arkadaşlar yavaştan da bölümün sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Yılbaşınız tekrardan kutlu olsun. Lütfen bu videoya bayağı bir like atın. Ben kaçar. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.